Merhaba sevgili Tekno Apple izleyicileri, bu videoda sizlere G T A beşin MacBook'ta nasıl oynayacağımızı göstereceğiz. Evet, hemen başlayalım isterseniz. Ben hemen bir new game yaptım, bir haftadır oynuyorum yaklaşık. Ee, nasıl e, ayarlarda oynayabileceğimizi, nereden aldığımı, e, G T A beşin MacBook'ta oynanılabilirliğini göstermek için buradayım. Ee, ben Steam üzerinden aldım e, oyunu. Hemen Rockstar Games Social Club'dan indirdim oyunu. altmış gigabayt yaklaşık. Okulda indirdim. Ee, bir gigabayt internet var yaklaşık. Bir, bir saatte indi ya, yani yanılmıyorsam bir saatte indi oyun. altmış gigabayt. Ee, hemen başlayalım isterseniz. Ee, oyunu yeniden başlattım, new game yaptım. Ayarlardan isterseniz grafik ayarlarına bakalım. Oyunun önemli özelliği zaten grafikleri. Ee, ben MacBook on üç inç Retina kullanıyorum. Pro. Ee, içinde Intel Iris beş bin yüz var. Ekran kartı olarak onboard bir ekran kartı, harici değil. E, yaklaşık da bir buçuk gigabayt kadar da RAM'i var, yani bin yedi yüz altmış diye görünüyor. E, sekiz gigabayt RAM var bilgisayarımda. E, Intel i beş kırk iki U galiba. E, bu şekilde ayarlarda kaç F P S alıyoruz isterseniz bir bakalım. Oyunun benim, e, grafik kartıma göre güncellediği ayarlar bu şekilde. Hemen bakalım isterseniz. E, screen, full screen oynuyoruz zaten. E, bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekiz diye kötü bir çözünürlük bel-, bekle-, e, belirlemiş oyun için. E, bilgisayarın ana çözünürlüğü iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz normalde. E, Respect rate elli dokuz hertz'te bırakmış. Bunu bilmiyorum, değişmiyor bu. E, birinci monitördeyiz. V-Sync'ı e, ben normalde kapatıyorum. E, half diye belirlemiş. Kalsın, belli ayarlarda oynayalım. E, popülasyon sıfırda. Bunu arttırabiliyorsunuz. Böyle. Ben sıfır alıyorum çünkü bilgisayar, hani anlayacaksınız ne demek istediğim şimdi. Hepsini sıfır aldık bunların. Daha doğrusu sıfırlanmış hali bunlar. Yani, e, benim ekran kartıma göre G T A beşin oyun performansı olarak düzenlenmiş. Yani ben şu an, e, ayrıca bir keyboardla ve mouse'la oynuyorum. Texture quality, e, normalde, yani en düşükte, bundan sonrası very high oluyor. E, shader quality o da normalde. Normal, normal. E, Reflection yani gölgeler high yapmış. Herhalde düşük bir şey istiyor. Bakalım düşüğe aldığımız zaman yani bir megabayt fark ediyor ekran kartı üzerinde. Ha, çok RAM'den yiyor. E, hepsi normalde gördüğünüz gibi. İsterseniz bir daha bir Restore Default diyelim. Zaten Restore Default'taymış. Advanced grafiklerde e, bunlar hani harici üst düzey e, ekran kartları için geçerli ayarlar. Bunlara hiç dokunmuyoruz bile zaten. E, hemen bir isterseniz başlayalım. Map'imiz burada. Daha doğrusu bir dakika.
No one gets hurt.
Bir saniye şöyle yapalım. Settings'ten, grafikten bir hemen buradan bir benchmark testi yapmanın zamanı gelmiş bence. Ama oyunun başında olduğumuz için herhalde göstermiyor. Bir saniye, şuradan hemen ayarımızı bulalım. Change diyelim. Evet, oyunun başında olduğumuz için göstermiyor. Evet, çözünürlük iki bin beş yüz bin altı yüzde oynanmıyor oyun neredeyse. Denedim, biliyorum. Evet, başlayalım isterseniz. Evet, şu an banka soygunundayız. Ee, şu an oyun akıcı. Oyunda bir sıkıntı yok. Evet, mouse da geçti. Evet, arada takılmalar görebileceksiniz mecburen.
Hands behind your back. Come on, mister. We're giving you everything.
Evet, şu an banka soyuyoruz.
Don't even think about it. I'll do it. I'll do it. Get in there. Sit tight. I'll handle the blasting.
Evet, mouse da sağla e, hemen nişan alabiliyoruz.
Don't blow yourself up. Listen up.
Yani üstüne tuttuğumuzun iç arka odaya gönderiyor.
In the back. Come on. You. He's gonna kill us in here.
Evet, hepsini arka odaya gönderiyor şu an. Yani namluyu üstüne tuttuğumuz kişi arka odaya gidiyor. Mouse'da sağ, sağ klik yaptığımız zaman e, nişan alıyor ve şu an telefon açmamı istedi.
All set. Phone it in. I'm making the call.
Üst, yani yön tuşlarından üst tuşa basıyoruz. E, contact giriyoruz. Telefona detonate yani patlatmayı arıyoruz.
Get your cell out and dial.
Şu an bombamız patlayacak.
All right.
Şu an Michael demeyeyim, Trevor demeyeyim bilmiyorum.
Show me the money. Slow and steady, T.
Evet, bana paraları göster diyor.
Slow and steady.
Şu an paranın yanına gidiyoruz.
Oh,
Evet, paraları topluyoruz şu an. Oyunda herhangi bir sıkıntı yok şu an. Akıcı oynayabiliyoruz.
there's enough here for us all to enjoy. Depends on how you look at it.
Ama çok düşük çözünürlükte oynuyoruz yani şu an. İnanılmaz şekilde düşük çözünürlükte oynuyoruz.
Coming out, me.
Yani şu an PlayStation üçten daha düşük çözünürlükte oynuyoruz. Evet, Michael demişiz bu arada.
I saw your face. I remember you. You forget a thousand things every day.
How about you make sure this is one of them? I've seen his eyes.
Evet, Trevor'a geçeceğiz. Ee, sol alt tuşuna basarak Trevor'a geçiyoruz.
Crazy. Crazy. Right thing.
Trevor'a geçtik.
Be cool.
Nişan alıyoruz ve bay bay babacığım.
Fuck! You didn't have to do that.
Let's get going. There'll be time for grieving later.
Yeah, you got that right.
Evet, koşuyoruz. Şimdi çatışmanın içine gireceğiz. Evet. Sol shift'le Q'ya basarak e, gardımızı alıyoruz.
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
Bu arada söylemeyi unuttum. E, Windows sekizde oynuyorum.
Fuck, you hear that?
E, Bootcamp ile kurduğum.
Siren. Fuck the cops. T, hit the shutter switch.
Evet, tekrar gardını al diyor.
What's this? Local resistance?
Şu an bayağı bir çatışmanın içine
It ain't supposed to go down like this.
It never is.
gireceğiz.
Come on, go!
Get down!
Blame the pricks who called you out here.
Evet, şuradan da gardımızı alalım.
Press forward!
Bölümü geçmeyi bekliyorum. Hemen size bir benchmark testlerini yapayım. Yani ne kadar düşük bir, yani F P S de, F P S olarak da düşük büyük ihtimal.
Get out of here!
Tekrar Michael'a geç dedi ama şunu vurmadan hiçbir yere gitmeyeceğim.
Don't be as dumb as you look.
Move! Move! Move!
Evet, Michael'a geç dedi. Daha doğrusu Michael'a geçebilirsin dedi. Şu an Michael'a geçtim.
Come on, guys! You shouldn't have been a cop.
Arkadaşlar touchpad üzerinden hiçbir şekilde oynanmıyor. Hiç denemeyin bile yani. Çok zor şekilde oynanıyor.
We're coming through!
Şu an çok güzel şekilde mouse'la oynuyorum.
Get out of the way or suffer the consequence.
Yani G T A beş oynayacağım. Benim MacBook'um var diyorsanız ee, oynayabilirsiniz.
Fuck these guys! Who snitched?
Hani ee, bir PlayStation dört kalitesi beklemeyin ya da oyun
Wrong profession!
We keep going forward!
bilgisayarı kalitesi beklemeyin tabii ki. Yani on beş inç MacBook'larda ne olur orasını bilemem.
Drop it, prick!
They answered the wrong call!
I ain't laying down for them.
Yani onlar da, daha doğrusu MacBook on beş inç'in de en yüksek modelinde daha doğrusu e, harici ekran kartı vardı.
Let's get out of here.
altı yüz elli M'di galiba Nvidia. Ee, şu an oyunun oynanabilirliği yüksek.
Can't be many more cops in this town!
Yani
Bring 'em!
This is fucked, man!
az F P S alıyorum biliyorum ama yani çözünürlük düşük, çözünürlük de çok düşük ama yani oynamak istiyorum diyorsanız illa
Thing is closed! I got my share! It's still wide open! Move, coming
The kid might have bailed. This wasn't in the job description.
yani oynayabilirsiniz, öyle söyleyeyim size. Göremiyorum şu an kayıtlı olduğum için hiçbir şeyi. Bir yerde adam varmış ama evet, şu arkadaşı da aldık.
Çık bir göreyim seni. Bay bay. E, araba gelecek. Şimdi araba gelecek. Bir tane daha. Şöyle dönüyor. Çok ben onlarla ayrı koptum şu an ya.
Be part of the plan.
Arkada orada. Bu arada Lündorf'ta dokuz sene önce işliyoruz şu an. Oyun hikayesi öyle başlıyor. Bir banka soyuyoruz şu an. Üçüncü kez söylüyorum ama kusura bakmayın.
Let's go! Get to the car!
Yani zaten izlemişsinizdir. Hani iki sene oldu konsollara çıkalı oyun. Ben bir haftadır oynuyorum. Oyun bitti story modunda.
He'd better be there!
Yani dedim hani o kadar oynadık, bari bir video çekelim. Yine Apple'la alakalı video yalnız bakın. Oyun değil.
We got a window. Let's go.
Evet, araba gelecek şimdi. Arabaya bineceğiz ve kaçacağız. Onları bekle diyor ama.
You in here!
Evet. F'e basarak arabaya bindik.
Did you see that shit? Fucking put that bitch's face against the glass.
Evet, yani şöyle söyleyeyim.
<laughs> You see that? Yeah, you're a real stout. Woo!
E, oyun bilgisayarında da oynadım oyunu. Ultra'da hepsi. Yani böyle bir görüntü kalitesi yok yani. Oyun acayip güzel olmuş.
Go, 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 go!
Evet, şu an Trevor coştu.
I think they're gonna... Fuck!
Şoför vuruldu. Michael yaptı yapacağını. Buraları geçemiyorum. Video uzadı. Kusura bakmayın.
Fuck you!
Yaklaşık şöyle bir on üç dakika sürer video herhalde.
Come on, let's get to the chopper!
Evet. Arabayı biz kullanıyoruz şu an.
We move quick, we can beat the train!
We're getting there! Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it. Cops! Coming our way!
Video on beş dakikayı bulur arkadaşlar.
Be cool! They ain't made this car yet. Mike?
Şu an bir şey diyeyim mi? E, F P S olarak yüksek alamıyorum ama takılmıyor da yani.
I say there's a chopper, there's a chopper.
yirmi dört yirmi beş F P S kadar alıyorum herhalde.
We stick to the plan, we're home free.
Yani çok çok düşük bir çözünürlük aslında ama
Shit, shit, shit! Roadblock!
Go right! Beat the...
olsun o kadar.
Jesus!
You guys all right?
Evet.
Fuck! Come on! Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper.
No, hey!
Trevor yine polisler gelecek.
Stick to the plan.
Hadi geçelim artık.
Stick to the fucking plan. Come on. Where the fuck's the chopper?
Stick around back. Ah!
Ah! The fucking bed! Someone must have fucking talked!
All right, Brad's gonna be fine. We gotta get this fucking out of here.
Ve Michael da vuruldu.
Oh, jeez. Oh, T, you gotta get out of here.
I'm gonna leave you, Mikey!
Go! God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out. Go! Go!
No! Fuck you!
Trevor'a geçtik.
Fuck you! Fuck you! Fuck you! You fucking cocksucker!
Acayip bir şekilde yani çok değişik bir ve şu an ya buraya geçmenin şans, şöyle bir şansımız yok ya.
Motherfuckers!
Büyük çatışmadayız şu an. Şu ölmedi ya. Vurulduk, vallahi vurulduk. Retry diyelim.
Come on! Come on!
Videoyu hızlandırıyorum şu an.
Kill me, you pricks! I'm standing here! Finish me! Fucking die! All of you!
Ortalığı tarıyorum ya. Bir tek bir silahım var.
Die, you cocksuckers!
Evet, Trevor kaçmaya çalışıyor.
You hey!
Rehin alacak.
Where's the chopper? Fucking stay back! You come near me, she's fucking dead! Stay back! Go! Go!
Evet. Ve oyuna başlıyoruz şimdi.
God always
Şu an fan sesini duyuyor olabilirsiniz sadece. Acayip şekilde bir fan çalışıyor.
did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified.
Evet ve Rockstar, Rockstar Games Presents dedi ve oyun başladı. Herkes Michael'ın öldüğünü zannediyor ama Michael burada.
But we know that you will show mercy.
Deli gibi fan çalışıyor arkadaşlar.
Evet, benim geldiğim yere kadar diyor. Evet. Michael geldi. Geçtim oraları. Evet, oyun bize geldi. Evet, sıra bizde artık. Bakalım benchmark testini yapabilecek miyiz? Evet. Çok düşük bir F P S alıyorum. yirmi dört, yirmi üç, yirmi dört F P S alıyorum. Yaklaşık. Vinewood gelecek. Evet, şaşırtıcı derecede Vinewood'da aslında burada daha çok, ee, nasıl diyeyim, grafik kartını yoracak, e, nesneler varken daha çok F P S alıyoruz orada. Nasıl bir modda oynadığımızı hiç bilmiyorum yani. Evet, genel olarak yirmi üç yirmi dört F P S'de, e, görüntü alıyoruz. Videoyu burada bitirelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın demek istiyorum ve sizleri G T A beşte baş başa bırakıyorum.